Durumunda borsanın şu andaki hayvan pazar park yerinin daha aktif kullanılması, lisanslı deponun da e, bir önceki yönetime mesela çok güzel bir yatırımı oldu e, Sakarya Ticaret Borsası'na ve bu şehre böyle bir yatırım kazandırdığı için eski yönetime de teşekkür ediyorum.
Önemli bir kazanç yani.
Bunun e, inşallah aktif bir şekilde üyeye ve çiftçiye faydalı olması için elimizden gelen şeyi yapacağız. E, laboratuvarımız var biliyorsunuz. Sakarya Ticaret Borsası'nın A T B Gıda Laboratuvarı var. Onun da etkin bir şekilde kullanılmasıyla alakalı da çalışmalarımız olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum sizlere de görevinizi yaptığınız için.
Seçim bitti. Kalbi kırılan, küslük vesaire oldu olmadıysa onlara da bir mesajın var mı?
Evet, evet, evet. Şimdi dediğimiz gibi seçim e, bir yarıştır aslında. E, yarışın iki kazananı olmaz. Bir taraf kazanır. Aslında herkes kazanmıştır. Seçime çıkma medeni cesaretini gösteren herkes kazanmıştır. E, o yüzden e, biz kırdıysak, küstüysek, küstürdüysek birilerini özür diliyorum. E, yanlış yaptıysak bir arkadaşlarımıza, kırmışsak, e, gönüllerini almak isteriz her zaman. Bizim için seçim bitmiştir. Herkes bize eşit mesafededir.
Şimdi hizmet zamanı.
Şimdi hizmet zamanı. Şimdi Sakarya Ticaret Borsası kazanmıştır ve kurumlar her zaman kalıcıdır, kişiler gelip geçicidir. Asıl olan Sakarya Ticaret Borsası'dır. Bunun temsilidir, bunun yaptığı görevlerdir.
Hepiniz bir emek koyuyorsunuz sonuç ortaya.
Aynen öyle.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Onu borsa başkanı olarak yapalım. Evet, yeni dönem yeni borsanın başkanısınız.